Merhaba Astrocenter ailesi, ben Deniz. Mistik yolculuğuma çok ufak yaşlarda başladım. Yıllar içerisinde aldığım eğitimler, gerçekleştirdiğim seanslar ile bu merakımı profesyonel bir rehberliğe dönüştürdüm. Benim için spiritüel çalışmaların hepsi ayağı yere basan ve hayatın içinden gerçek konulardır. Seanslarımda öncelikle seni dinlerim. Hikayenin görülmeyen ve karanlıkta kalmış yönlerini görünür kılmaya çalışırım ve bunu bazı araçlarla gerçekleştiririm. Bu araçlar kart okumaları ya da astroloji olur. Kartlarım bize bilinç ve bilinç dışındaki mesajları netleştirir. Astroloji ise enerjimizi düzenler ve zihnimizi berraklaştırır. Danışmanlık verdiğim konular, ilişkiler ve evlilik süreçleri, kariyer ve iş hayatındaki kırılımlar, yaşam koçluğu, hedef ve alışkanlıklarımız. Tüm seanslarımda tek tip genel açılımdan daha ziyade konu odaklı gitmeyi severim. Mistik yolculuğunda rehberin olmama hazırsan ben de hazırım. Randevu aldığında ilk adımı birlikte atmış olacağız. Seni bekliyorum.